25 Kasım Kadına Karşı Şiddetle Mücadele Haftası'ndan dolayı Kadın Aile Daire Başkanlığımız ve Gençlik Spor Daire Başkanlığımız Eymir Ormanları'nda bir yürüyüş düzenledik. Bu yürüyüşümüzde farkındalık yaratmak istiyoruz. Kadına şiddete hayır diyoruz.
Maalesef istatistikler gösteriyor ki Türkiye'de hala kadın hakları konusunda, kadınların istihdamı konusunda, kadınların güçlendirilmesi konusunda çok fazla kat etmemiz gereken yollar var ve bizler de bu konuda bütün Türkiye'li ve Ankaralı kadınların yanındayız.
Kadınların daha düşüncelerinin özgür olmasını, kalplerine gelenleri dilleriyle söyleyebilmesini, kuvvetli olmasını isterim.
Bugün de Umut Fidanlığımıza sizlerin katkısıyla burayı yeşillendirmeyi planlıyoruz. Hepinize teşekkürler.
Şiddet son bulsun diyorum. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü kapsamında Başkent Üniversitesi kampüsündeyiz. Bugün burada su dağıtıyoruz. Aynı zamanda boyalarımızla birlikte geldik. Bugün burada öğrencilerin bugüne dair bir mesaj bırakmalarını bekliyoruz.
Bir farkındalık çalışması yapmak istedik. Bu farkındalık çalışması kapsamında da hazırlamış olduğumuz görsel materyalleri ve ürünleri toplu taşıma araçlarımızda vatandaşlarımızla paylaşmak istedik.
Amacımız 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'ne dikkat çekmek, farkındalık oluşturmak. Bugün de kadınlarla beraber şiddete hayır demek için bir üretim atölyesi gerçekleştiriyoruz.